Ben bunu gördüm az önce.
Ah, ah.
Ha, bak bu.
Southeast'e gidiyoruz.
Salties. Salties. Şu an Salties. Evet olsun abi. Aa abi bir sıkıntı var.
Efendim ne var?
Çarpı gözüküyor mu?
Nasıl bir çarpı?
Çarpı gözükmüyor haritada. Haritanın diğer parçasını her türlü almamız lazım.
Buluruz inşallah.
Ya bulursunuz ya, her yeri kasın da.
Aynen <laughs> kaza kaza.
Oğlum her yeri mi kazacağız? Tamam zaten böyle gitmemiz lazım.
Halil abinin bir sözü vardır.
Nedir?
Halil abi söyler misin?
Hemen söylüyorum. Bir saniye.
Hakikaten çarpı yok. Furkan abi.
Çarpıyı bulacağız da. Yani haritanın diğer parçalarını da bulmamız lazım.
Ararsan bulursun çarpıyı.
Ha şey
Evet.
evet.
Çok ileri gitme. Çok ileri gitme.
Evet.
Az ileride.
Evet.
Sola dönünce köşede, içeride çarpı.
Evet.
Ne dedi lan?
Evet.
Söz yazar ben Deniz.
Ne dedin lan? Denize atlayacağım lan. Lan denize atmıyorum oğlum. Oğlum denize atlıyorum lan. Lan nedir?
Tamam lan sen istediğin onu.
Ay sen vur beni. At lan beni. Topla at lan beni. Gönder uzaya gönder ya.
Benden günah gitti.
Gel oturak buraya gel.
Gel oturalım. Alın.
<laughs>
Duramadım. Abi.
Aynen.
Lan lan. Ha. Allah seni ne etsin Arda abi. Arda abi nereye?
Ne oluyor? Lan
Yelken açtı da korktum bir an. Lan korktum yemin ederim. Abi Arda abi.
Abi yok bir şey yok yok. Ben bakıyorum gemiye bakıyorum bir sıkıntı var mı yok mu diye.
Aklımı aldın aklımı.
Niye gitmiyor bu?
Ya gelin şunu bulak da öyle gidek ya. Bir sürü altın alacağız.
<laughs>
Tamam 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 geliyorum tamam.
Lan ama var ya korktum bir an böyle gemi yelken açtı zannettim. Biri.
Oğlum biz yanlış yerdeyiz söyleyeyim ben size ya. Ya yaparız ya.
gel.
Niye yapamıyoruz?
Buldum. Buldum la buldum.
Erkek ya.
Nerede biz?
Ama bana yardıma gelin.
Geldim geldim.
Kardeş kafes üst katta kafes yok. Ha var. Domuz.
Gemi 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 beyler gemi.
Ne gemi? Ananı.
Hemen arkamızda. Size doğru geliyor.
Geliyor Arda abi. Şey kaldır Arda abi.
Arda abi.
Arda abi.
Dümeni kaldır. Çabuk kaldır.
Neyi kaldıracağım? Neyi kaldıracağım?
Onu bırak arkada düşman geliyor.
Nasıl bırakıyordum ben bunu?
Çabuk çabuk çabuk. Toplar doldurun.
X X X X
O ne?
X
X. Ne nasıl kaldırıyorum bunu?
ne?
Kaldırın siz, ben dümeni tutarım. Gel yanıma gel.
Nasıl? Nasıl kaldırıyorum?
Lan zaten kalkık. Kalkık zaten.
Kalk kalk.
Kalkık zaten.
Vurayım mı onu?
Ne yaparsan yap. Ay bey hazır ol. Topun başına geç bari. Topla bu.
Geç.
Geldi geldi. Geldi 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 geldi.
Döndür.
Topun başına geç. Topun başına.
Arda abi tut.
Atladı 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 şey atladı. Yanlış şey atladı yer. Suya atladı ya. Yanlışlıkla suya atladı ya. Kaç.
Yok döndür gemi.
Tam yol ileri. Tamam hızlı aldık. Ön yelkeni aç.
Açayım.
Döndür hazineyi bırakalım. Furkan abi adamlara döndür.
Hazineyi aldım ben. Aldım aldım aldım.
Aha ne yapıyor lan? <laughs> Allah'ın deli. Dikkat edin ha.
Ön yelkeni açsana.
Asiktir öldürdü beni şerefsiz.
Nasıl? Neyle?
Ateş etti. Oğlum bunlar çok iyi söyleyeyim ben sana.
Ön yelkeni aç.
Evet. Kaldırıyorum Arda abi bekle.
Tamam. Daha da yetişemez. Tamam hızlı aldık.
Ben de vurdum bir şey çıktı.
Hello. Büyülü top attırtmayın. Hadi vurun şunu. Vurun. Büyülü top attırın. Helal. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. İşte bu. Adamlar gemiye çıkmasına dikkat edelim. Vurun. Batırın. İşte bu. Su alıyoruz mu? Ben aşağı iniyorum.
Olur.
Aa.
Alıyor. Arda abi sen ateş et.
Baya batıyor.
Sen ateş et. Sen ateş et.
Mermi kalmadı ki.
Al aşağıdan Arda abi.
Tamam. Hadi hadi hadi. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz.
Abi gemi açısı çok kötü. Gemi açısı çok kötü.
Tamam tamam.
Furkan abi bizi hallet.
Hemen döndürüyorum. Hemen döndürüyorum. Hangisine geçti? Bu tarafa mı? Dur çeviriyorum.
Dur nerede gemi?
Solda.
Sağa geçiyorlar.
Sağda.
Sol yap, sol yap, sol yap. Sol. Tamam, sağdan devam et, sağdan devam et.
Yapıyorum.
Sağdan devam et.
Beni fırlatabilir misin? İnanıyor musun?
Nasıl? Hayır, inanmıyorum, ben yapamam.
Ya boş ver ya, ateş etmeye devam edin bence. Fırlatmayın, kalın gemide. Adam lazım bize Aybey. Geliyor.
Arda abi
Ateş!
Tamam dur.
seni.
Ateş!
Abi dur, atacağım bir saniye.
Abi yattın Allah rahmet. Ateş et!
Abi <laughs> nesin?
Aybey kurban oldum, çabuk gel. Bak yelken gidecek.
Tutmadı tutmadı.
Gitti bile, gitti, yelken gitti.
Anam,
Aybey geriye git.
Oğlum Furkan senin gibi düştü lan.
Abi ateş et, sen ateş et, sen ateş et. Siktir. Siktir et, sen ateş etmeye bak.
geliyorum.
Abi ateş etsene.
<laughs>
Arda abi niye ateş etmiyorsun?
<laughs> Ya dur oğlum, gemi soğuyor, gemi soğuyor. Ben gemiyi
Ya gemi su alır.
Tamam geldim.
kurtarmayı...
Geldim ben. Ateşe geldim ya.
Top nereden alıyorduk?
Gemi su alır, onda sıkıntı yok.
Aşağıda değil mi? Suda.
Ateş et Aybey.
Top büyüye kalmamız ki.
Nasıl? En üsttekinde. 80 tane var Arda abi.
Tamam.
Hadi hadi hadi. Lan. Ya benim ben. Direğe bir ateş şeyi taksanıza tahta.
Bakayım.
Oğlum, oğlum top attılar bana.
Arda abi kaldır. Arda abi kaldır. Siktir et. Arda abi kaldır. Adam lazım bize. Lan yelken gitti. Adam geldi. Eyvah sizin ben. Adam geldi. Adam içeride, vurun adamı, öldürün. Gebertin.
Hayır ya. İndirdiler.
Abi bir şey diyeceğim Arda abi. Ulan niye toplarımız yukarı bakıyor?
<laughs>
Çünkü onlar koksun, dik olduğunu görsünler diye.
Şimdi adamlar gelse karşımıza böyle dikine. Ben bu sefer topun başında ben olacağım.
Ben gemiyi kullanacağım. Siz ateş edin, ben etemiyorum.
Tamam.
Kurban olayım. Ama tamir de et, kurban olayım, tamam.
O sen ettin mi lan? Sen dümendedin devam mı?
Ne ettim mi? Aşağı indim, suyu boşalttım. Yelkeni kaldır.
Abinin yazdıklarını okuyor musun?
Ne okuyor mu?
Abinin yazdıklarını okumadın değil mi?
Yok.
Bir daha yapayım. Anladım. Ah, görüşürüz.
Tamam.
Kim yap kaptan yaptı beni ya?
Sen de mi yaptı?
Evet, kim yaptı?
Aybey sen mi yapıyorsun bizi kaptan?
Yo ben bir şey yapmadım. Dokunmadım mı?
Adamlar mı yapıyor?
Geldik. Ne yapıyoruz? Dalıyoruz mu? Dal amına koyayım. Aybey. Soldan indirme.
Oğlum. Biz niye yelkeni yere düşürdük?
Aklım onlar yaptı.
Erken onlar düşürdü.
Yani niye düşürttük?
İşte o. Tamam.
Yanlış bir şey yaptı kurala. Ben öldüm.